Burası tamamen ormanlık bir alandı veya ormanlık demeyeyim de fidanlar falan vardı, bitki örtüsü vardı.
Yeşil
Ee, içeriye girmek kabil değildi. Planladık. Burada e, bütün yolları açmaya başladık. Şu anda gördüğünüz yollar açılmış vaziyette. Buradan sanayiye de bir bağlantı yapabiliyoruz. Terminale de bir bağlantı yapabiliyoruz. Amacımızın e, yani en büyük hedefimiz ana caddeyi yoğunluğa boğmamak. Terminale gidecek Kepez'deki, Belen'deki, Belen yolunu da göstereceğim. Belen'e de bağlantı yaptık. Belen'deki insanlar, e, üst kısımlarda oturanlar direkt terminale bu yollardan geçsin. Organize sanayiye, Belen sanayiye gidecekse bu yollardan gitsin diye ana caddelerin trafiklerinin yoğunluğunu almaya çalışıyoruz. Esas amacımız bu. Şu anda açtığımız yollar bayağı bir yol açtık. Tabii ki bu yolları açmamızın en büyük nedenlerinden biri, biliyorsunuz daha henüz zamlar falan gelmeden önce yedi tane e, makine almıştık. Büyük makineler almıştık. Bir riske girmiştik ama riskte Ereğli Belediyesi olarak biz kazançlı çıktık. E, bugünün e, paralarıyla sanki çok ucuza almış gibi olduk makineleri. Çok lehimize oldu ve dağ taşı deviriyoruz o makinelerle. E, buradaki açtığımız yollar hemen hemen yüzde ellisi.
yüzde ellisi başkanım. Aralar, bağlantılar var.
Daha bir takım uçurumlar var, bağlantılar var. Buralarda on sekiz maddeyi daha evvelden yaptık. on sekiz maddeyi yaptığımız için vatandaşlar parselasyon yaparken falan on sekizi yaparken park, bahçe ve yolları bize tamamen devrettiler. Ve hiç ücret falan ödemeden yolları e, yasal olarak açabiliyoruz. Bütün yollar terk edilmiş vaziyette bize. Büyük bir çalışma yapıyoruz yani küçümsenecek e, e, çalışma değil. Bunları size gösterelim diye e, özellikle geldik.
Buradaki çalışmaların yüzde elli yüzde altmış kısmını tamamladık. Ee, çalışmaları yaparken de ağaçlar için de Orman Müdürlüğü'nden gerekli izinleri alarak çalışma yapıyoruz. Yani buradaki alacağımız ağaçların hepsini de izin alarak yaptık. E, stabil olarak hazırladık. E, altyapısı ve e, diğer e, çalışmalar tamamlandıktan sonra da e, üst yapısını, asfaltını, e, kaldırımlarını ondan sonra yapacağız. Ama yollar tabii zamanla tamamlanacak. İnşaat alanları başlayacak. Ondan sonra da hepsi tamamlanmış olacak.
Yolu açıyorsunuz. Ondan sonra e, yara, yerüstü sularını götürmek için kanallar yapıyorsunuz. Buraya suyu getiriyorsunuz.
Doğalgaz aynı şekilde.
Kanalizasyonu, doğalgazı getiriyorsunuz. Ondan sonra en son üst kaplamaya, asfalta e, geçiyorsunuz. Tabii epey süren işler bunlar. Ama önemli olan on sekiz maddeleri yapmak suretiyle bize e, yerleri almamız önemliydi ve bunları açmamız önemliydi. Burada bir ayrı mesafe aldık.